Bugün çok zor bir logaritma sorusu çözeceğiz. Soruda yapacağımız ilk adım 3'ü logaritma 3 tabanında 27 diye yazmak. 2 çarpı logaritma x tabanında 5 de 2 başa atıp log x tabanında 20, 25 diye yazmak. Bunları şimdi bu tarafa atalım. Logaritma 3 tabanında x artı logaritma 3 tabanında 25 artı logaritma x tabanında 9 eksi logaritma 3 tabanında 27 eksi logaritma x tabanında 25 eşittir 0. Şu işlemi yapalım. X'lerin bulunmadığı işlemi yapalım. Logaritma 3 tabanında 25 eksi logaritma 3 tabanında 27. Bu da logaritma 3 tabanında 25 bölü 27 eşittir. Şimdi diğer kalanları bölüm şeklinde yazalım. Mesela logaritma 3 tabanında x'in zaten biz logaritma x bölü logaritma 3 olduğunu biliyoruz. Yani hepsini aslında 10 tabanında yazalım. Logaritma x bölü logaritma 3 artı logaritma 9 bölü logaritma x eksi logaritma 25 bölü logaritma x. Bir de logaritma 3 tabanında 25 bölü 27'miz vardı. Bunların hepsini toplarsak 0 edecek. Bunu logaritma x'e çarpalım. Bunu logaritma 3'e çarpalım. Bunu logaritma 3'e çarpalım. Bunu logaritma x çarpı logaritma 3'e çarpalım. En son elimizde logaritma x'in karesi artı logaritma 9 çarpı logaritma 3 eksi logaritma 25 çarpı logaritma 3 artı logaritma 3 tabanında 25 bölü 27 çarpı logaritma x çarpı logaritma 3 kaldı. Bu da 0 eşit. Logaritma x'e y diyelim. Daha kolay olsun. İşlem kolaylığı açısından. O zaman y kare artı logaritma 9 çarpı logaritma 3 eksi logaritma 25 çarpı logaritma 3 artı y çarpı logaritma 3 tabanında 25 bölü 27 çarpı logaritma 3'e eşit. Bu da 0 eşit. Şimdi logaritma 3 tabanında 25 bölü 27'de logaritma 3 çarparsam ne olacak? Logaritma 10 tabanında 25 bölü 27 olacak. 3'ler birbirini götürecek. Bu denklem gördüğünüz gibi aslında y kare artı z y eksi a eşittir 0 gibi bir denklem benzedi. Yani ikinci dereceden bir bilinmeyen denklem. O zaman bu logaritma cinsinden bir denklem olduğuna göre bu kökler toplamını bulursam, sen logaritma x'e y demiştim. X'in kökler çarpımını da bulacağım. Devam edelim. Bu denklemde kökler toplamı nedir? Eksi logaritma 25 bölü 27. Neye eşittir aslında? Y1 artı y2. Y1'imiz nedir? Logaritma x1. Y2'miz nedir? Logaritma x2. O zaman bu işlemi yaparsak logaritma x1 çarpı x2 eşit olacak. Eksi logaritma 25 bölü 27. Eksi 1'i üstüne atarsam logaritma 27 bölü 25 eşittir logaritma x1 çarpı x2. O zaman x1 çarpı x2'nin 27 bölü 25 eşit olduğunu bulduk. Cevabımız Denizli'dir.